Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yoğunluktan dolayı geç olan videoları kısmetse tamamlamaya devam ediyoruz. Taylor seri açılımlarından bahsettiğim videolarım var. Şimdi orada kuvvet serilerinin terim terime türevi ve terim terime integrallenebilmesinden bahsedecektik. Fırsat olmadı. Şimdi bunlardan bahsedelim. Bir kuvvet serisi yakınsaklık dairesi içinde, yakınsaklık dairesinde terim terime türevlenebilir ve integrallenebilir. Bu türev fonksiyonun türevine eşittir. Şimdi burada kastettiğimiz ne? Burada kastettiğimiz şu arkadaşlar. Biz geometrik seri olan x üzeri n serisinin n eşittir sıfırdan sonsuza kadar 1 bölü 1 eksi x fonksiyonuna eşit olduğunu biliyoruz. Mutlak değer x 1 için. Şimdi bize sorsalar ki 1 bölü 1 eksi x'in karesi, bunun Maclaurin açılımı nedir? Hemen sen şunu yakalaman lazım. Bu fonksiyonun türevi budur. O zaman yukarıdaki 1 bölü x'in türevi bu olduğuna göre 1 bölü 1 eksi x'in karesi eşittir 1 bölü 1 eksi x'in türevi olduğundan bunun da seri açılımı n eşittir sıfırdan sonsuza kadar x üzeri n'in türevidir. Bu burada aynı zamanda düzgün yakınsak olduğu için bu da terim terime türevine, yani n çarpı x üzeri n eksi 1'e eşittir. Şimdi n yerine 0 yazdığında 0 olduğundan dolayı burayı 1'den başlatılabilir. Şurası illa 0'dan başlayacak diye bir şart yok. Türevde bunu kullanırız. Biz buna terim terime türevlenme diyoruz. Mesela karşına şöyle bir fonksiyon geldi. 1 bölü 1 bölü yapmayalım. Fx Arc tanjant x'in Maclaurin açılımı. Şimdi arctanjant x diyorsun ki ben bu fonksiyona yakın olan neyi biliyorum? Veya neyi bilsem benim işime yarar? 1 bölü 1 artı x kare ile ilişkisini biliyoruz. Burada integral alırsam arktanjantı verecek bana. Dx. Hangi x'ler için? 1 bölü 1 artı x kare fonksiyonu Taylor seri açılımları videosunda bundan bahsettik. Burada x gördüğümüz yere x kare yazıyorduk. Eksi 1 üzeri n x üzeri 2n şeklinde karşımıza geliyordu. Sıfırdan sonsuza. Ve yakınsaklık dairesi olarak 1 bölü mutlak değer x küçük 1'i almıştık. Şimdi dediğimiz gibi bakın. Terim terime bunun yerine hemen seri açılımını yazıyorum. Bu da ne oldu? İntegral toplam n eşittir sıfırdan sonsuza eksi 1 üzeri n x üzeri 2n dx. Burada çok önemli bir şey var. Burada belirli integral alıyoruz. X mutlak değerce ne? Birden küçük olan eksi 1 1 aralığında olmak üzere yakınsaklık. Zaten yakınsaklık aralığını açabiliyorsun. Diğer türlü açma şansın yok. Şurayı x0 noktan neyse onu alıyorsun. X0'dan x'e kadar. X0'dan x'e kadar. İntegralle yer değiştirdin. Bu durumda senin seri açılımın n eşittir sıfırdan sonsuza kadar eksi 1 üzeri n bölü x üzeri 2n artı 1 2n artı 1. X yazınca x oluyor. 0 yazınca 0 olduğu için gidiyor. Hani dediğim gibi bak başlangıç noktasını almanız lazım. Başlangıç noktası önemli. Mesela bunun Maclaurin açılımını yapamazsın. Şimdi kastetmek istediğim şey şu. Fonksiyonunun x eşit 1'deki olsun. Veya 2, 1 olsun hadi. 2 daha iyi. 2'de bazı şeyi daha rahat göreceğiz herhalde. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon 1 bölü x'in integralidir.
Hangi noktada açmamızı istiyor? 2'de. O zaman 1 bölü x 2'ye göre seri açılımını düzenlememiz lazım. Bunu da nasıl yapıyorduk? 1 bölü x. Buna 2 ekliyordun. 2 çıkarıyordun. Sonra 1 olması için 1 bölü 2 parantezini alıyordun. Burası 1 artı x eksi 2 bölü 2 oluyordu. Yukarıdaki açılım mantığı gibi 1 bölü 2 duruyordu. O ilk videomuzda bahsettiğimiz x yerine x eksi 2 bölü 2 yazıyoruz. Artı olduğu için eksi 1 üzeri n gelecek. Şimdi açılımımız bu. Biz bunun integralini alacağız demektir. Hemen dedik ki yalnız hangi x için? X eleman, x eleman. Şimdi arkadaşlar bunun yakınsaklık aralığı 1'den küçüktü. X eksi 2 küçük 1 eleman. Şöyle diyelim. Öyle x'lerden oluşuyor ki x eksi 2 küçüktür 1 olmak üzere belirli integralini alıyorsun. İntegral sıfırdan diyoruz. Sıfırdan değil. Noktamız ne bizim? 2'den. X sıfırımız 2. 2'den x'e dx bölü x o da eşittir. Sırf işte 2 onun için yazdık. Bak ln x eksi ln 2'dir. Doğru mu? Bir sabit gelebilir. Bilgin olsun. Bu eşittir. Bu eşittir. Bu eşittir. Toplam n eşittir sıfırdan sonsuza kadar integral 2'den x'e eksi 1 üzeri n x eksi 2 üzeri n bölü 2 n artı 1. Şu 2'yi de dağıttık. Bunun integralini alıyorsun. Buradan da ne elde etmiş oluyorsun? N eşittir sıfırdan sonsuza kadar eksi 1 üzeri n x eksi 2 üzeri n bölü x eksi 2 üzeri n bölü n artı 1 çarpı 2 üzeri n artı 1 elde ederiz. Evet. Bir sonraki videoda bunları sorular üzerinde nasıl uygulayacağız ondan bahsedeceğim. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Eğer beğendiysek paylaşalım.